Merhaba arkadaşlar, nasıl olsun geldiniz? Benim sevdiğim şey geldi, böyle giden ve kombi yapacağım. Açayım mı? Açmayayım mı? Açtım. İçi ne var, ne var, ne var, ne var? Hemen çekeyim. Tutuyorum, göstereceğim. Su. Bak. Kombinin bu. Ve bu var. Kombinin ikisini birden kombi. İki, iki yaptık. Ve ikinci de göstereceğim. Tutacağım, giyiyorum. Kombinin bu. Bu gibi olacak. Öbür de pantolonda göstereceğim. Tamam, da şu olacak. Tutuyorum, giyiyorum. Kombinin bu. Ve pantolonda bu. Boya var. İkisi birden kombi. Kombi gibi yaptım. Bu gibi kombi. Kombi oldu. İşte bu olduğu için benim içimde, YouTube'umda içimde benim YouTube'u. Sevimcan ailesi, Sevimcan Cana ailesi TV 94 64'den beni takip ve V'si benimki telefon hesabımda. Sevimcan benimki telefonu için Sevimcan boyayı ama telefonu için YouTube için var benim. Oradakinde 12'lik sıyor Sevimcan Cana ailesi TV 94 64'te benim de bir kayımım da var benim.
Selimcan bu yayında iki tane iyi var. Benim de en sevdiğim aşk kardeşim ye. Onunkinin YouTube'u var. Ataya ailesi TV'den benim. De artık YouTube'u var. Ataya ailesi TV'den benim. Tabii. Biz kamera varlığının Ataya Yakapya nokta 7'den benim. Canlı yayın. Ve bizim ki arkadaş gününde olacak. Seneler sonra diye oraya gittiğinde de çıkacağız diye. Ama sayede dışarıda kayıp diye çıkacağız. Mesela tabii yani bu geliyor. O için insaya bilirsiniz de yani artık gibi olmayın. Artık de abonelerim de çoğaldı. Benim de bitirdik de çoğaldığı için 28 iyi. Ama ben şu anda 20, 29 ve 30 ama çünkü ben çoğalsın diyorum. 100 olsun. 2000 olsun. 2000 milyon istiyorum. 2000 milyon istiyorum. Lütfen istiyorum. Ama arkadaşlarım. Değil. Yani kayını basın bak lütfen bak istiyorum. İstiyorum. Yorumlara yazsanız eğer ben de çok mutlu olacağım. Arkadaşlarım bakıyorum kaç kilo oldu bakıyorum. 5 defa oldu.
Hemen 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 sonra tıklayayım. Benim gibi YouTube'um izleseniz Sayın Emre Çanal ailesi gibi. Sonra atmış. Göklerden beni. Sen bunu hatta bana söyle. Bu da kombi ilk güzel yerinde geçti ama 12'de çoğalmış için 12'de çok mutlu oldum. İstiyorlar. Artık oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Ve YouTube'umda unutmayın. Yorumları da unutmayın. Ve yorumları yazınız da biliyorsunuz. Tabii. Yani görüşürüz arkadaşlar.